Arkadaşlar merhaba. Ee, geçen hafta e, video paylaşmadık. Ee, bu hafta sizler için e, video e, hazırlayalım dedik. E, bu antrenmanda, yani bu bölümde birçok arkadaşımız soruyor, e, torbada çıplak elle çalışabilir miyim? İşte eldiven kullanmadan çalışabilir miyim? Birçok kişi bunu e, soruyor. O yüzden bu bölümü e, ona ayırdım. Şimdi arkadaşlar çıplak elle elinizin hassasiyetine göre değişebiliyor tabii ki. Örneğin bazı insanlar gerçekten de öyle, yani e, istediği kadar çalışsın bir şey olmuyor. Bazıları da çalışınca en ufak bir şeyle hemen bir kızarma, deride soyulma oluyor. Bu birinci e, etken. Tabii e, şu durumlar da göz önünde bulundurmak lazım. Torbanın kalitesine göre de değişiyor bu durum. Örneğin e, bir torbada çalışıyorsun, soyulurken diğer torbada da hiçbir şey olmayabiliyor. Bu torbanın kalitesine göre e, değişebiliyor. Ben toparlayacak olursak, torbada eğer sert ise, yani bu çalıştığınız torba ya da bulunduğunuz salondaki torba sert ise çok önermiyorum çıplak elle çalışmayı. Şimdi ben çalışacağım ama e, e, detayını da sizlere paylaşacağım. Şimdi çok torba sert ve ben sert vurduğumda, özellikle böyle çok kasarak sert vurduğumda parmaklarımda kırıklık oluşabilir, sakatlık oluşabilir, bileklerimde hasar oluşur. Yani her türlü e, sakatlık oluşabiliyor. O nedenle eğer torba yumuşaksa torbada tabii ki çalışabiliriz hafif, ama e, bu da eğer eskiysek, teknikleri tam anlamıyla biliyorsak, tutup da yeni e, başladık, hiçbir şey bilmiyoruz, bam gün bam gün torbaya girişirsek inanın bana çok ciddi hasarlar oluşabilir ve bu hasarlar kalıcı da olabiliyor. Çünkü ben burada çok yaşadım. Örneğin e, bizim salonumuza bir arkadaşımız gelmişti, fiyatları sormaya gelmişti. Ya torbaya bir yumruk atabilir miyim dedi. Tabii ki insanları kırmamaya çalışıyoruz. Neden olmasın dedim. Torbaya bir geçti, bir vurdu, parmağını kırdı. E şimdi bu şekilde de e, olmasın. Hani biz yok dediğimizde tabii ki yanlış anlaşılma durumu oluşabiliyor ama bu konularda çok çok dikkat edelim. Yani torba eğer sert bir torbaysa kesinlikle çıplak elle çalışmıyoruz. Ve benim şahsi fikrimi soracak olursanız e, mutlaka eldivenle çalışın. Ama nedir? Tabii ki böyle kısa, e, hocam ben gidip e, on dakika çalışmayacağım, öyle dört beş dakika stresimi atacağım diyorsanız ben genelde makiwara'yı öneriyorum size. Yalnız makibaralarda da şu sıkıntımız oluyor bazen. Örneğin buradaki yumuşak, buradaki çıplak elle vurabilirim. Bazı makibaralar aşırı sert. Hatta e, geçen bir e, sporcum e, bir stüdyo açmıştı, oraya gittim. Aşırı sert makiwara. Yani eldivenle vursam herhalde bileğimi kırarım yani, o derece. E, makiwara biraz yumuşak olacak ve ben bu şekilde tabii ki çalışabilirim. Torbada da aynı şekilde, yani torba eğer sert bir torba değilse çalışabilirim. Ama dediğim gibi eğer yumruk atmayı biliyor isek, yoksa sıkıntı olur. Şimdi makiwara'da çalışacağım. Ben şimdi yumrukları çalışacağım ama böyle sıkarak Bunları yapmayacağım arkadaşlar. Gayet rahat bir şekilde. Örneğin bakın şurada rahatım, vururken yumruğu sıkacağım. Yani etkiye tepki olacak. Yumruk değdiği anda sertleşecek. Ben buradan yumruğu sıkarak uzatmıyorum. Bu aslında sokak kavgalarında da böyledir. Örneğin ben şimdi yumruğu sıktım. Ta buradan sıkarak uzattım. Bu hem hızımı düşürür, hem kuvvetimi düşürür, hem de istediğim gibi nokta e, atışı yapamamamı sağlar. O yüzden çok çok dikkat. Mesela kasmıyorum. Bakın burada gevşek tutuyorum. Vurduğum anda yumruğu sıkıyorum. Bakın gevşek tutuyorum. Vurduğum anda sıkıyorum. Bu bütün yumruklar için geçerli. Bütün yumruklar için geçerli. Vurduğum anda yumruğumu sıkıyorum ve karşı tarafa yumruk atmış oluyorum. Ama e, Makiwara'da, ben bugün Makiwara'da çalışacağım. Ma- çalışıyorum daha doğrusu. Makiwara'da çalışırken arkadaşlar rahat bir şekilde mutlaka dans edin ve ve kombinasyonlar yapmaya çalışın. Tabii ki az önceki dediğim gibi böyle yumruğu sıkarak sakın ha sakın vurmayın. Ee, roundlu çalışmanızı tavsiye ederim, öneririm. Çünkü roundlu çalıştığınızda daha iyi olur. Ee, elinizin hassasiyetine göre de değişiyor. Ha, o da hocam e, elim çok hassas diyen arkadaşlarımız e, eldiveni yok ya da hafif bir bez parçası bile sarsa elini bu şekilde çalışabilir. Hatta hatta şunu söyleyeyim, ben bir sefer geldiğimde eldiven e, yoktu, bulamamıştım eldiven. Eldivenim yıkanmıştı. E, ben e, düzenli bir şekilde yıkatıyorum daha uzun ömürlü olsun diye. E, bulamamıştım. Çorap, uzun çorap vardı bende. Sarmıştım, o şekilde çalışmıştım ve çok da keyif almıştım. Burada bu çalışma maça hazırlanma ya da e, herhangi bir e, spor aktivitesi için değil de arkadaşlar, daha çok stres atmak için ya da ne bileyim enerji atmak için bu antrenmanı yapabiliriz. Ama tutup da bu antrenmanı işte tekniğimi düzeltmek için değil. Bu biraz daha şey e, relax bir antrenman, yani istediğimiz gibi yapabiliriz. Evet, devam edelim. Hatta burada guard bile almama gerek yok. Evet. Ve şu konuya dikkat edin. Ee, eğer yumruk vuruyorsanız örneğin kroşelerde şunu yapmayın. Bak bunu yaptığımızda elimizin şu bölgesiyle vuracağımız için e, hasar oluşabilir. Ya avuç içi size baksın ya da biraz daha yanaşıp tam yan vuralım. Yani eğer yakın mesafedeysen bir çi, uzaktaysan bir çi, bir çi.
Bu şekilde e, çalışabiliriz arkadaşlar. Dediğim şekilde ben bu şekilde e, mesela bugün de e, bunu çalıştım ben. Çünkü uzun zamandır e, antrenman yapıyorum ama özellikle video çekmek için antrenman e, yapmadım. Bugün e, biraz daha e, kuvvet çalıştım e, ağırlıkla. E, bugün de hafif ısınmayı da bununla yaptık, yapalım dedik. E, bu şekilde çalışabilirsiniz. Ben niye e, Tuğsal bugün böyle heyecanlıyım? <laughs> Videoyu doğaçlama çekiyoruz arkadaşlar. Kesilmeyecek zaten, korkma. Şimdi bu şekilde dediğim gibi çalışabiliriz ve eğer e, yumrukları biliyorsak çalışalım, bilmiyorsak mümkün olduğunca e, dikkat edelim, <laughs> çalışmayalım ya da boşta çalışalım. Çünkü e, örneğin yanlış atacağım bir yumruk e, sakatlıkta oluşturabilir. Biraz daha devam edelim hadi. Evet. Bu şekilde arkadaşlar çalışabilirsiniz. Umarım katkısı olur. Soru, görüş ya da önerilerinizi yorum olarak yazın, ben cevaplamaya çalışayım. Cevaplayamadıklarım için de özür diliyorum. Çünkü gerçekten de çok e, takipçi sayımız da çok arttı ve hani kızmasın bu arkadaşlarımız da bana ama elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum ve en doğru bilgileri de e, sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Tabii ki her zaman söylüyorum, hatam olabilir. Sürçülisan ettiysem ya da ifadelerimle birini kırdıysam şimdiden özür diliyorum. Herkese iyi antrenmanlar arkadaşlar. Hangi branş olursa olsun ben biraz daha boksu e, seviyorum. Yani boks benim için biraz daha farklı bir branş ama bütün sporları yapmaya çalışın. Yani sporsuz kalmayın. Çünkü gerçekten de dövüş sporlarının insanlar üzerinde inanılmaz etkileri vardır. Bunu zaten artık söylememe gerek yok. Birçoğunuz biliyorsunuz. O yüzden mutlaka bir branşla e, uğraşın ve çocuklarınız var ise mutlaka belli bir yaştan sonra, örneğin ben hep şunu tavsiye ediyorum. Belli bir yaşa kadar e, jimnastik ya da yüzme, ama mutlaka e, küçük yaşta bir dövüş sporuyla da e, uğraşması e, çocuğun daha doğru karar vermede olsun, özgüven eksikliği olsun, odaklanma olsun, birçok katkısı mutlaka olacaktır. O yüzden e, bu konulara da e, dikkat edin, tavsiyelerime e, kulak verin derim. Hoşça kalın arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları diliyorum.